iki bin on dokuz yılında göreve geldikten sonra e, kent kimliği oluşturma çabalarıyla haberlere konu olan Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal, e, kentin kimliğini kazandıracak bir önemli projeye daha imza atıyor efendim. E, Bayraklı biliyorsunuz e, makus talihini diyelim tırnak içerisinde e, yeniyor Başkan Serdar Sandal'la. Neden? Çünkü kentsel dönüşüm konusunda yılan hikayesine dönen ve kangren olan o sorunu ortadan kaldırdı başkan. Kazmayı vurdu. Kentsel dönüşüm başladı. Ee, Bayraklı'da artık kent kimliği konusunda da hem siyasi hem ekonomik anlamda e, bir hüviyet söz konusu. Bayraklı o hüviyetini kazanıyor. Şimdi de İzmir'in en modern kent meydanını yapıyor Bayraklı. Ee, Bayraklı'nın bir kent meydanı yoktu bu arada, onu da söyleyelim. Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal kent meydanını, İzmir'in en modern ve en donanımlı kent meydanını ilçesine kazandırmak için kolları sıvadı. Yaklaşık on yedi bin metre karelik bir alanda hayata geçecek bu proje. İş makineleri çalışmaya başladı ve ilk kazmayı Başkan Serdar Sandal vurdu. İzmir'in kalbine yakışır bir meydan projesini hayata geçirdik. Kent meydanı ile ilgili işlemleri başlattık. on yedi bin metrekarelik alanda kent meydanı eksikliğimizi gideriyoruz. İzmir'in kalbinde hayata geçireceğimiz projemizde sosyal ve kültürel anlamda geçmişten geleceğe tüm birikimlerimizi yansıtacağız ve İzmir için yeni modern bir cazibe merkezi yaratacağız. Bayraklı'ya, ilçemize, hemşerilerimize, İzmir'imize hayırlı olsun dedi efendim.
Şu anda buradayız.
Evet, Bayraklımıza hayırlı uğurlu olsun. Böylece kent meydanı ile ilgili ilk işlemleri başlatmış bulunmaktayız. Bayraklımız kent meydanı eksikliğini yaklaşık on yedi bin metrekarelik alanda hayata geçirecek. Tüm Bayraklımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.